Merhaba canlarım benim. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı akşamlar olsun. Ben evime gidiyorum. Kızları götürdüm. Kızları götürdüm. Şu an evime gidiyorum. Ne yaptınız, ne ettiniz? Canlarım benim. Ciğerlerim. Bacılarım. Arabalar geçsin. Karşı yola geçeceğim. Tehlikelidir. Dün arabam da kırıldı. Su doldurdum. O yeni arabam. Onu götüreyim de yaptırayım. Çocukların çantasını koyuyordum. Bazıları ondan mı? Çok su koyduydum ondan mı? O öbürü gibi değil. İşte böyle arkadaşlar. Hemen çocukları bıraktım. Evlerine çıktılar. Şu an evime gidiyorum. Benim yemeğim yok. Fasulye haşlayacaktım. Artık yarına haşlarım. Gideyim de hani ne farklı bir şeyler yaparım. Dün benim oğlan milli yumurta istedi. Kahvaltı gibi yedik. Beyim yemedi, o çay içti. Benim büyük oğlan da yoktu. Küçük oğlanla beyimle. Beyim yemek yemedi de o çay içti. Çekirdek. Onu çekirdek, çay. Ekmek olsun, yemek olsun, olmasın o aramıyor. Gönlüne göre olursa yer. Gönlüne göre yemezse yemez. Öyle işte canlarım. Bugün burada kalabalık. Cuma ya. Ayşe bacınız yola dayamayın diyemedim, devam ediyor. İnşallah size burada hayırlı akşamlar olsun. Bana abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah kalbinize göre versin. Canlarım benim. Geri burada size hayırlı akşamlar olsun. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Sayın sevgili takipçilerim.